Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden efendim? Bize anlatır mısınız?
Yani insanın gözü kör olması lazım bu kadar yaptıklarına. E tabii bizim ülke deprem yaşadı, hastalık yaşadı. Bir sürü şeyler geçirdi. Tabii ki oyumuz Recep Tayyip Erdoğan'a.
Efendim bazı vatandaşlarımız diyor ki ekonomik sıkıntıdan dolayı biz zorluk çekiyoruz diyorlar.
Bütün ülkelerde ekonomi sıkıntılar var. Burada da olur tabii. Yani inşallah hepsi düzelecek.
İnşallah.
Seçimden sonra her şey düzelecek.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Gençlere buradan bir tavsiyeniz var mı?
E, gençler gözünü açsın ve e, Recep Tayyip Erdoğan'a oyunu versin. Gelecek güzel güzel şeyler olacak. Evet. Daha ne olsun? Daha ne yapacak adam? Söyle bana. Beğenmiyorsanız o zaman siz de buraya katıla, <laughs> katılabilirsiniz. Yok, tartışma değil. Herkes kendi fikrini söyleyebilir. Herkes kendi şeyini söyleyebilir.
Biz tarafsızız abi. Herkesi yayınlıyoruz.
Tabii ki, tabii ki en en güzeli.
AK Partisi, C H P'si, M H P'si.
Benim şeyim oldu yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Sağ ol.
Eklemek istediğim bir şey varsa sağ ol.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ha mesela ben açtığım zaman bir canım döner çekiyor, dönerciye giriyorum. Açıyorum yani yüz beş lira yüz yirmi lira bütün hevesim kurban, kursamda kalıyor, kapatıyorum. Artık yani ki baktığım zaman seçimde de artık mesela Tayyip Erdoğan müspet menfi bu ülkenin tarihine geçmiş bir insan, iyi kötü yaptıklarıyla, ama artık tek başına olmanın hani kimsenin ona itiraz edememesinin güç zehirlenmesini yaşıyor bence. Yanlış kararlarına itiraz edebilen bir insan yok artık yanında. Eskiden mesela hani pek sevilmese de Melih Gökçek en azından itiraz edebiliyordu. Hatta ben bu yüzden aforoz edildiğini düşünüyorum kendisinin itiraz ettiği için, ama günümüzde itiraz edebilen kimse kalmadı. Yani adam iyi bir şey yapsa da kötü bir şey yapsa da kimse itiraz etmiyor. Adam dese ki bugün gece dese iki saat ikide öğleden sonra kimse sesini çıkarmaz, aynen abi gece derler. Ki ben eğitim seviyesine de önem veriyorum. Mesela şu an herkes eşit olsa ben Sinan Oğan'ın eğitim seviyesine güvendiğim için onu isterim, ama etrafındaki insanlardan dolayı mesela hani daha nezih bir insan, daha insanları birleştirici, barışçıl bir insan olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu'nu şimdilik destekleme kararı almış bulunmaktayım. Valla gelecek kaygımız ama mesela bir şey mesela sinirleniyorum, atıyorum belediyede yaşadığım bir sıkıntı. Tweet atarken korkup siliyorum, acaba başıma bir şey gelir mi diye. O tweet'i atamıyorum. Mesela Amerika'da insanlar başkana küfür eden, mesela Trump'a küfür eden tweetler atıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Hatta Trump'a küfür eden ünlüler bile Trump'la yan yana gelip fotoğraf çekilebiliyor ama ülkede insan korkuyor. Hiçbir siyasetçiye laf edemiyorsunuz. Mesela bir anda size dava açılabiliyor.
Korkunuz var yani. İnsanlar neden korkuyor?
Bizim niyetimiz küfür etmek değil zaten. Ya, yargıdan korkuyor. Biz, mesela ülkemizde büyük işler, büyük davalar daha çok olduğu için küçük davalar çok uzun sürüyor. Mesela ufacık bir hakaret davası bile bir sene sürebiliyor. İnsan artık bıkıyor yani gitmek istemiyor ya, mahkemeye. Ki mahkemeye gitmenin de biliyorsunuz para cezası var devamsızlığın yargıda. O yüzden insan üşeniyor, yazmıyor hani, ya da ima ediyor. Ne bileyim mesela lakap takıyorlar siyasetçilere. Kemal Kılıçdaroğlu'na mesela şey diyorlar eskiden, yürüyen merdiven diyorlardı, yürüyen merdivenden düştüğü için. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şey diyorlar, uzun adam diyorlar falan.
Bizim gençlerimiz aslında şöyle. Biz atıyorum mesela marka isim vereceğim sıkıntı olmazsa PlayStation beş alabilsek umurumuzda olmaz. Yok kimmiş Cumhurbaşkanı yok. Mesela ben iki bin on dörtte çocukken hiç bilmiyordum Abdullah Gül diye bir adamın Cumhurbaşkanı olduğunu, kimin başbakan olduğunu. Oyunumu oynuyordum ama ben eğlenemiyorsam bir yerden bakıyorum ya ben niye eğlenemiyorum? Bakıyorum siyasetçiler başka dertlerini gençlerin dertlerinin önüne koymuşlar. Bu yüzden eğlenemiyorum. Bu yüzden de ben siyasetçilere kırgınım.
Abi vallahi biliyorsunuz insanlar ne vereceğini, herkes, sen de biliyorsun insanlar kime vereceğini, her şey belli abi ortada. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum abi. <laughs>
Siz kime vereceksiniz efendim?
Ben abi <clears throat> kendim C H P vereceğim artık, insanlara kar- e, insanlara göre gidiyorum. İnsanlar nereye verecekse ben de ona vermeyi düşünüyorum abi. Çünkü toplum neredeyse ben oradayım bir.
İnsanlar nereye veriyor efendim?
Bence insanlar abi C H P verecek. Çünkü artık bence yirmi yıldır e, bu adam e, bu adam kötü değil diyeceğiz ama bir anda yirmi yıldır bu adam yani artık yeter bence ya. yirmi yıl hangi e, şeyde ülkede durmuştu abi böyle şeyde başta. Yani her dört yılda bir abi gençler neden istemiyor biliyor musun?
Gençler neden istemiyor?
İster istemez ekonomi abi çok kötü mesela. Her şey pahalanmış. Adam genç gidiyor çalışıyor, sekiz buçuk dokuz milyar maaş alıyor. Aldığı su beş lira ya. bir liradan su beş lira olmuş ya. Nasıl olabilir ki? Nasıl geçinebilir abi? Ben kendim de mesela ustalık yapıyorum. on dört, on dört, şey on dört, on dört, on beş bin maaş alıyorum. Yine de gerçekten kendim olarak da zor geçiniyorum. Hele evlen, evlenmeye kalksam nasıl geçineceğim ben onu düşünüyorum mesela.
Ailen sormuyor mu evlenmiyorsun demiyor mu?
Tabii sormaz olur mu? Nasıl ya? Ya abi onlar kendisi de bilir aslında artık evlenemeyeceğimi şu an mesela. İlla ki e, ileride evlenmek gerekiyor bir yerden sonra da yaş geldikçe ama işte abi ne yapalım, bu ekonomiye göre insan İnsan kendiniz gerçekten insan korkuyor abla ya yani evlenmekten. Olmuyor. Geçim geçim çok kötü abla.
Oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Millet İttifakı.
Neden?
E değişim şart artık. Bugünkü piyasaların durumu belli. E, sıkıntısı insanların çok. E, belli bir yere kadar geldiler. Dinlensinler biraz. Yoruldular. Ülkeyi de yordular, kendileri de yoruldular. Bence biraz dinlensinler.
Gençlere buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii gençler gümbür gümbür geliyor. Z kuşağı zaten. E, onlar da geleceklerini düşünsünler. Seçim sandığına gittikleri zaman yani iki kere düşünmelerini tavsiye ediyorum. E, geleceklere eğitim, yani bugün belli ortamın ne olduğu, hani şu anda birden aklıma gelmiyor ama e, iş mesela, ne bileyim hep işte K P S, yani her şey ayaklarına dolanıyor. E, iki kere düşünmelerini rica ediyorum hepsinden.
Gençler diyorlar ki efendim biz diyorlar evlenemiyoruz.
Evet, evlenemiyorlar aynen, benim de var, yirmi beş yaşında bir oğlum var. Şu anda hiç evlenmeyi düşünmüyor. Neyle geçineceğim ki anne diyor. Hiç düşünemiyor şu anda.
Ama bir taraftan da bazıları diyorlar ki yani sizin yaşınızdaki ablalarla konuşuyoruz bazen.
Çocuğum iş beğenmiyor diyor.
Yok, öyle bir şey yok. Benim oğlum e, bir sene hiç alakası olmayan işte çalıştı mesela mezun olduktan sonra. Çevre mühendisi ama şu anda e, Türkiye'de diyebileyim ben genel olarak, Türkiye geneli olarak konuşuyorum. İş yapacağı alan yok. E, mecburen yazılım e, şeyine geçti, sektörüne geçti. Yani asla öyle bir şey düşünmüyorlar. Ben hiç zannetmiyorum. Eğer ki onların o verdikleri emeğin, okullarının hakkını verebilecek bir iş olsa, tabii ki şimdi dört beş sene üniversite okuyup işte bir sene yabancı dil eğitimi alıp gidip e, asgari ücretle bir yerde çalışmaları zaten yakışık almaz. E, Onların da o seviyelerine göre bir iş olsa hiçbirinin ben hayır diyeceğini düşünemiyorum yani. Gençlerimiz maalesef. Ben size de söylüyorum, iki kere düşünün.
Teşekkür ederim efendim. İyi akşamlar, sağ olun.
İyi günler.